Selam dostlar, değerli Element Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Evet, motorumuzla, yeni aldığımız motorumuza şöyle bir orman gezintisi yapıyoruz. Tabi her zamanki gibi her yer rezalet. Böyle farklı bir bölgeye geldim. Biraz alüminyum kutu toplayayım dedim can sıkıntısına. dokuz gün bayram tatili yaramadı bize. Şöyle şurada küçük bir üçlü priz dilimiz var. Evet, üst bölgesi metal ama içi sarı. Bunu aldık. Görüyorsunuz dostlar, rezalet. Pek karıştırmak istemiyorum bunlara. Evet, her taraf rezil. Evet, motorla gelirken birkaç bölgede güzel malzemeler bulduk. Alüminyum kutu çok. Bayram dönüşü yollar komple alüminyum kutu. Buradasa alüminyum bir sprey kutusu var. Vallahi bu taraflarda çok fazla alkol tüketimi yapılmış ama fazla da malzeme yok. Burası nasıl bir yolmuş onu da bilmiyorum. Bakalım var mı bir şeyler. Bir şeyler var mı bakıyoruz. Güzel aslında, çok güzel yerler ama dediğim gibi çok kötü kullanım, kirlilik. Şurada bir alüminyum kutumuz var. Evet dostlar, e, gümüşlerimizi sattık, motor aldık. Bu sefer de başka bir hedef koyacağız kendimize. Ne alacağız artık? Araba alalım desek e, bayağı bir uzun bir süre gerekiyor. Farklı bir şey için birikime başlıyoruz. Hedefimizi biriktirirken koyalım dostlar. Ne alalım ne satalım onu bilmiyorum. Bakacağız artık. Evet dostlar, çok güzel bir ormanlık bir bölgede yaşıyorum. Sağım solum her yerim orman. Tabi orman bol olunca böyle ara yerlerde insanlar içki içiyor, piknik yapıyor. İşte yolculuk esnasında buralarda duraklama, duraklayaraktan dinleniyorlar ama tabi şu etrafa traktörüyle gelip bunlara çöp atanlar gerçekten akıl fikir ermiyor. İnsan buralara gelip de çöp atmak hiç akıl kârı bir şey değil. Çünkü çöp dökülecek mesela bölgeler var. Yani bedava olan belediyenin çöpleri var, büyük çöplükleri. Bunları dökmek yerine gelip ormanın içine döküyor. Gerçekten akıl fikir ermiyor bu işte. Dökme sebepleri ne? Yani çöpü dökerken ücret de alınmıyor dostlar yani. Ama bunları kirletiyorlar. Evet, motorumun olduğu yere doğru gideyim. Neler topladık, neler bulduk onları göstereyim.
Şu bölgelerde olabilir mi? Çünkü çok fazla pet var. Özellikle pet toplayacak arkadaşlar, çok aşırı derecede pet var yani. Hani pet toplasak nasıl olur onu da bilmiyorum da. Olmaz ya, çünkü o kadar zamanım yok dostlar. Evet, bakalım sen de gel. Şuraya bakın dostlar ya. Her taraf çöp ya. Böyle bir şey yok. Böyle kirlilik yok. Evet, motorumuzun yanına geldik. Evet, yolda ne bulduk, ne bulduk, ne bulduk? Birçok alüminyum e, kutu bulduk. Çantamı doldurdum. Poşetleri doldurdum. Bir de e, bir harfiyat yapılmış. Harfiyatın içerisinde alüminyum teller var. Şu şekilde. Yaklaşık olarak bir iki kilo kadar alüminyum tel var. Teneke var. Evet, gördüğünüz gibi yol kenarları hareketli. Bayram dönüşü ve bayram yolculukları sebebiyle yol kenarlarında bir sürü alüminyum kutu, birçok metalyeller var. Cıvatalar, somunlar, kamyonlardan düşen ve aşağıda da e, motor almak istemedim. Devasa bir on dört on beş kiloluk jant kırığı var. E, dönüşte onu alacağım. Onu da sizlere göstereceğim. Tabi gösteri e, videoyu burada biraz e, durdurup en son biraz daha topladıktan sonra işte evde devamlı bir şekilde videolara devam edeceğim. Evet, bu güzel alandan, bu güzel ormanlık alandan hepinize şimdilik kısa bir Allah'a ısmarladık diyeyim. Bakalım daha ne kadar daha bulacağız. Bitmiş haliyle ne kadar bulduk, kaç para kazandık, bunları söyleyeceğim. Yaklaşık olarak motosikletle ee, kaç yarım saat kırk beş dakika falan oldu. kırk beş dakikada bir kırk beş dakika daha arama yaparız büyük bir olasılıkla. Ne kadar malzeme bulduk, bunları göstereceğim. Bu bunun üstüne devam ne kadar bulacağız bakalım. Fazla da bir şeyim yok. Çuvalım var bir. Motorla da biraz şey oluyor, zor oluyor. Keşke arası boş olsaydı, çuvalı koysaydık. Şimdilik burada duralım. Evet dostlar, eve geldik. Ne kadar malzeme yaptık, onları hemen sizlere göstereyim. Evet, alüminyum kutularımız var. <clears throat> Alüminyum tellimiz var. Ve jant kırığı olan bir malzememiz var. Çok ağır bir malzeme.
İşte içerisinde demir parçaları, işte konserve kutuları ee, gibi malzemeler de var. Aşağı yukarı ne kadar para kazandığımızı hemen kısaca göstereyim. Neyse şunu çuvala koyalım da kaç kiloymuş şunu merak ediyoruz. Bu bayağı bir ağır. Motorla getiresi öldük. İşin doğrusu. Oh. Baktır bakalım kaç kiloymuş merak et. Ben on iki on üç kilo var diyorum. Ama şey yap. Başından çekiyor. Şöyle. Kaldır kaldır. Fark etmez. Hop gitti. Tekrar sıfırla bir saniye. Yavaş kaldır ki pıtlamasın. Dur. Hala yükte. Yükte diyor bir saniye. Yavaş kaldır. Yavaş kaldır kaldır kaldır. Kaldır kaldır. Kaldır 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 kaldır. Oo, on altı on altı buçuk kilo. Vallahi çok iyi. Arkadaşlar iki iki buçuk kilo da burada var. Ee, kabaca hesaplayalım, on kilo o şey on lira desek yüz altmış lira. otuz beşerden desek ee, bunlara kaç yapıyor? yetmiş, iki yüz. Şuradan da iki kilo çıksa e, alüminyum tel e, aşağı yukarı üç yüz lira. Evet. üç yüz liralık malzeme toplamışız bir buçuk saatte. Allah bereket versin. Evet dostlar, motorumuza kısa bir orman turu ve kazandığımız para üç yüz lira. Eksiği yoktur ama fazlası olabilir. Arkadaşlar videomuzu da burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kalın sağlıcakla.